Arkadaşlar merhaba. Yarın 21 Ocak 2021 Perşembe günü İzmir 6 koşulu programdan, Şanlıurfa'da 8 koşulu programdan ibaret. Ben tüm koşulara görüşlerimi yaptım. İzmir bana göre biraz normal gibi. Macera aramaya gerek yok ama gene maceracılar için ben sürpriz atlarıma da çizgi altlarına yazdım. Ben şahsen kendim daire içine aldıklarımla ve çizgi üstündeki atlarla misli deneyeceğim. Siz de öyle yapın. Ama sürpriz aramak isteyenlere de zaten çizginin altında gelebilecek atları yazdım. Şanlıurfa çok zor. Biliyorsunuz ne olacağı belli değil. Apache yarışları. Mümkün olduğunca azaltmaya çalıştım ama hakikaten çok zor. Allah şansınızı açık etsin. Her şey gönlünüzce olsun. Rastgele görüşmek üzere.